Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğun trafikte araç nasıl kullanılır? Yapmamız gerekenler nelerdir? Onlara bakacağız. Şehir içerisinde araç kullanırken arkadaşlar özellikle direksiyon hakimiyetinizi iyi sağlamanız gerekiyor. Direksiyonla çok oynamamanız gerekiyor arkadaşlar. Kendi şeridinizden gitmeniz çok önemlidir. Şerit değiştirirken mutlaka sinyalimizi kullanmamız gerekiyor. Sinyallerinizi kullanarak hareket edin. Acele etmeyin. Geçeceğiniz şerit mutlaka boş olduktan sonra geçin. Arkadaşlar örnek şimdi biz sağ şeride geçeceğiz. Bakın. Sinyalimizi verdik. Şeridi kontrollü bir şekilde şeride geçtik. Evet. Sağ sol şeride geçerken mutlaka ve mutlaka sinyalinizi kullanın. Önünüzdeki araçlara çok dikkat edin arkadaşlar. Evet, yani öndeki kişiler dikkatsiz kullanabilir. Siz dikkatinizi mutlaka toplayarak hareket edin. Sola sinyal veriyorum ve sol şeride geçiyorum arkadaşlar. Bakın. Sol şeride geçtim. Önümdeki aracı şu anda takip mesafem, aracımın hızı 75, 70, 35, 40 metre arada mesafe bırakmam gerekiyor. Takip mesafesi de çok çok önemlidir. Şehir içerisinde veya şehirler arası yollarda hareket halindeyken mutlaka takip mesafenizi koruyun arkadaşlar. Takip mesafesi çok çok önemlidir. Kaza yapma riskinizi azaltır. Evet, biliyorsunuz trafik kazalarında asli kusurlarda arkadaşlar takip mesafesine uymamak asli kusur değildir. Ama takip mesafesine uymayıp aracı arkadan çarpmak arkadaşlar, arkadan çarpmak asli kusura giriyor. Asli kusur Tam kusur demektir. Tam kusurlu anlamına gelir. Evet. Hatanın tamamen onda olduğunu bize bildiriyor. Bildirir. Evet. Şu anda yoğun bir trafikte araç kullanıyoruz arkadaşlar. Ya acele etmeden hız sınırımız bakın burada 70'i gösteriyor. Evet. Biz de gayet gördüğünüz gibi hızımız şu anda 30'da gidiyoruz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz yolumuzu almaya. Kontrolü elden bırakmamak lazım arkadaşlar. Kazaya karışmamanız için takip mesafesi çok önemli. Şerit değiştirirken sinyal vermek çok önemli. Evet, burada direksiyonla çok oynamamak gerekir. Kaza yapma riski olarak. Şimdi biz sağ şeride geçeceğiz. Bakın. Sinyalimizi verdik. Aynalarımızdan kontrol ediyoruz trafiği. Gelen trafiği sağ iç dikiz aynamızdan. Herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet trafik kurallarına uyarak sürücüler devam ediyorlar. Bakın öndeki arabamız da yine sinyalini vermiş. Bakın hareket halinde. Sinyal çok çok önemli. Bakın sinyali asla ve asla ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Evet. Burada sol sinyale vermeye başladık bakın. Sol sinyalimiz ve harekete devam ediyoruz. Evet. Trafik şu anda gayet sakin bir şekilde devam ediyor. Evet. Sinyalimizi yine verdik. Şu anda bizim hız sınırımız arkadaşlar bu yolda 82. Hız sınırını da aşmamakta fayda var.
Tabii arkadaşlar sadece trafikte kendimizden sorumlu değiliz. Başkalarının da kaza yapmaması için biz elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Bunun yanında başkaları da bize saygılı olması gerekiyor. Yani kurallara uygun bir şekilde araç kullanmaları gerekiyor. Tabii biz ilk başta her şeyden önce kendimizden sorumluyuz. Evet, kendimizden sorumluyuz. Yine sağ şeride geçtik, sinyalimizi verdik, sağ sinyalimizi. Bakın burada hız sınırımız gösteriyor bakın. Evet. Köprüden geçiyoruz. Yükseklik kabaresini bize bildiriyor köprü. Yerleşim yeri içerisinde otomobiller azami hız sınırı 50'dir arkadaşlar. Evet. Çift yönlü karayollarında 90'dır. Evet, burada şu anda 90'ı gösteriyor. Evet. 90'ı gösteriyor arkadaşlar. Hız sınırına, takip mesafemize uyduğumuz müddetçe bakın çok çok önemlidir. Kazaya karışmazsınız arkadaşlar. Denge çok önemli. Dengeyi de sağlamanız gerekiyor. Evet, dengeyi de sağlamanız gerekiyor. Evet. Direksiyon hakimiyetiniz çok önemli araç kullanırken. Koltuk ayarınız çok önemli. Yine koltuğa oturduğunuz anda yani dik oturmanız gerekiyor. Direksiyon tutma pozisyonunuz 9 çeyrek bildiğiniz gibi. Evet, 9 çeyrek. Bunlara da dikkat ettiğiniz zaman kontrolünüzü sağlamış oluyorsunuz. Arkadaşlar aynalardan arkadan gelen trafiğin tamamını kontrol edebilirsiniz. Evet, sağdan, sağ dikiz aynasından, sol dikiz aynasından ve iç dikiz aynadan trafiğimizi kontrol ediyoruz. Evet.
Bir de arkadaşlar sizlerden ricam, trafikte gideceğiniz yer neresi olursa olsun acele etmemeniz çok önemlidir. Acele ettiğiniz zaman kaza yapma riskiniz o oranda artıyor. Evet. Kaza yapma riskiniz de artar. Ondan dolayı kaza riskini aza indirmek için gideceğiniz yere yarım saat geç gidin ama kazaya karışmadan gidin arkadaşlar. Evet. Kazaya karışmadan gidin. Acele etmeyin. Yani gitmek var, bir de hiç gitmemek var arkadaşlar. Kazaya karıştığınız zaman Allah korusun hiç gidemeyebilirsiniz. Evet. Ölümlü bir trafik kazasında hiç gidemeyebilirsiniz. Bu açıdan geç gidin ama acele etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi bakın önümdeki araç sinyal vermeden şeride girdi. Hatalı bir davranış. Önümdeki Hyundai'nin yaptığı hatalı bir davranış. Evet. Şimdi bunu yapmamak lazım. Yani şerit değiştirirken mutlaka sinyal nedir? Uyarı anlamındadır. Arkadan gelen sürücüyü uyarıyor. Diyor ki ben sağa döneceğim, sola döneceğim. İşte ileriden sağa döneceğim. Sinyalimi verdim. Uyarı anlamında. Evet. Uyarıyor. Onun için biz sinyaller süs için konmamış. Kullanalım arkadaşlar. Evet, kullanalım. Kullanalım, kullandıralım. Emniyet kemerimizi mutlaka bağlayalım. Emniyet kemerimiz de tabii ki çok çok nedir? Önemlidir. Yani emniyet kemerini bağlamadan trafikte hareket etmeyelim. Evet.
Bakın mesela örnek arkadaşlar, korna çalmak. Yani gelişi güzel korna çalmak da nedir? Saygısızlıktır yani. Evet. Yani kişileri kaza yapma riskini artırıyor. O açıdan gelişi güzel korna çalmayalım. Evet. Diğer arkadaşlarımızı rahatsız etmeyelim. Biz devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın yoğun trafikte şehir içerisinde.